Yeni Kapı'da Giresun Günleri devam ediyor. Yanımızda Görele Belediye Başkanımız Sayın Avukat Tolga Erener var. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
on dördüncü Giresun Günleri, on dördüncüsünü yapan başka bir il yok. Hemen hemen hepsinde varsınız. AK Parti ilçe başkanıydınız. Daha sonra iki dönemdir de Görele Belediye Başkanısınız. Ee, nasıl buldunuz yeni Giresun Günleri?
Öncelikle şunu söyleyeyim, e, lazımmış, gerekliymiş. Çünkü pandemiyle biliyorsunuz, geçen yıl biz bunu yapamamıştık. Ve on dördüncü dediğiniz çok çok doğru, çünkü başka bir il yok. İstanbul'da bu il günlerini başlatan ilk Giresun. Yani Giresun burada bir kütlesel ağırlığı olduğu çok gerçek ve kesintisiz olarak bir tek pandemide yapılamadı bu. Bir kez ara verildi. Onun haricinde on dördüncüsü yapılıyor. Cenab-ı Allah da yüzümüze güldü. Bu hafta sonu gerçekten güneşli.
Muhteşem.
Yani Kasım'ın ortalarına gelmişiz ama hava çok güzel. Pastırma yazı diyoruz biz buna. Ve ben esasında bugün bu kadar pandemiye rağmen kalabalık olacağını sanmıyordum. Ama yok, Giresunlu bir şey tanımıyor. Gerçekten de sıla hasretini İstanbul'da giderebilmek için herkes hepimizin yanımızda. Biz Görele Belediyesi olarak biliyorsunuz hem ilçe başkanı iken hem belediye başkanı iken hiç aksatmadık. Giresun günlerinde Görele Belediyesi olarak standımızı her zaman açtık. Ve bugün de çok yoğun bir katılımcı, çok yoğun bir misafirimiz var. Onları ağırlamaktan dolayı son derece memnunum.
Tabii bu sene e, sizi ilgilendiren bir başka yönü de var Giresun Günleri'nin. Bu seneki ana tema e, müzik ve tabii müziğin e, Giresun'daki başkenti Görele.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Evet. Yani kemençe. E, Katip Şadi'yi andık. Bu sene kaybettik biliyorsunuz. Dün de çok güzel bir, muhteşem bir e, kemençe yarışması oldu. Buna siz de aracılık ettiniz. E, bu da Görele'yi çok ilgilendiriyor. Nasıl buldunuz bu temayı?
Ya gerçekten de onur duyduk. Onu söyleyeyim. Giresun Platformu e, Federasyonu bize bundan bir ay kadar önce ana temanın müzik olacağını ve burada da lokomotif olarak Görele ilçesinde olması gerektiğini söylediği zaman seve seve kabul ettik. Şimdi biliyorsunuz yani Görele'miz e, Giresun'un en güzel renklerinden bir tanesi. Yani Giresun'dan Görele'yi çekersek bir nevi rengimiz solar.
Güzel Sanatlar Fakültesi'nde tabii Görele.
Evet, Güzel Sanatlar Fakültemiz orada. Burada müzik bölümümüz de var biliyorsunuz. Kendi müzik cemiyetimiz de var belediyemizin. Ama kemençenin ana vatanı Görele. Yani biz bunun tescilini alabilmek için çok uğraştık ve başardık. Artık Uluslararası Müzik ve Horon Festivali'nin isim hakkı Görele Belediyesi'nde. Türkiye'nin başka hiçbir yerinde yok bu. Bu bizim için önemli. Tabii sanatçılarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve özellikle kurslarımızı açtık. Yüzden fazla öğrencimiz var. Kemençe öğrendi. Ve bazıları da bunu artık meslek edindi. Ama en büyük üstadlarımızda işte bir tanesini geçen yıl kaybettik, Katip Şadi'yi. Giresun günlerinde de Katip Şadi adına bir Müzik Organizasyonu bir kemençe yarışması yaptık. Burada beni en çok sevindiren sadece Görelelerin değil, Bulancak'tan, Yağlıdere'den, Tirebolu'dan o güzel gençlerin kemençeyle beraber kendi sanatını icra etmesi oldu ve gurur duydum. Biz Giresun olarak Görele'den taşıp Giresun, Giresun'dan taşıp Karadeniz, Karadeniz taşıp Türkiye olarak ve Türkiye'yi taşıp da dünyada bu kemençeyi tanıtmamız lazım. Çünkü üç telden çıkan bu name bir orkestra niteliğinde bizim için.
Evet, başkanım, ben de bir size katkıda bulunayım. Ben Kemençe'ye Adanmış Hayat adlı bir kitabım var. Hazırladım, bitti, bitmek üzere. Geleceğim yanınıza. Şimdi onun da anısını anlatayım size. Biz e, Katip Şadi'yi en son Almanya'ya ben götürdüm. E, orada üç günlük bir program yaptık. Giderken sen bu işi başardın, bu kitabı da yazman lazım dedi. Ve oturduk orada kaleme aldık. Bitmek üzere tabii, arka arkaya talihsizlikler yaşadık. Pandemi girdim. İnşallah Kemençe'ye Adanmış Hayatı Görele Belediyesi'ne hediye edeceğiz.
Harika olur. Vasiyetini yerine getirmiş oluyorsun böylece.
Evet.
Allah razı olsun. Allah Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet. Değerli takipçilerimiz, yayınlarımız e, Yeni Kapı'dan devam edecek. E, yine konuklarımız olacak ilerleyen saatlerde. Şimdi yayınımıza kısa bir ara veriyoruz.